Onlar diyor kafirleri tanımlarken Rabbim, onlar kelimelerin diyor kavramlarını çarpıtırlar. Kafirlerin evet, özelliğini evet, ifade ederken. Evet. Bugün neyi konuşuyoruz ya? Sağlık, eğitim, barış, huzur, neyse, mutluluk, aile. E şimdi bizim bir taraftan hava durumu ya. Mikail Aleyhisselam'ı devreden çıkarttık ya. Bas bas bağırıyorlar. Mesela bizde de Çevre Bakanlığı'na bir de İklim Değişikliği Bakanlığı kuruldu. Allah yüzlerine çalıyor tabii böyle. Son elli bir yılın en büyük e, soğuğu yaşanıyor şu, da, şu anda dünyada. Hani küresel ısınma vardı? Hani inekler gaz çıkartıyordu? Son elli bir yılın ayazından bahsediliyor, soğuğundan bahsediliyor. Yani onun için e, şu da çok önemli, unutmamamız gereken bir ayet. Hani bir fasıktan haber geldiği zaman, fasıktan, kafirden değil, müşrikten değil, fasık, günah işleyenden. Bırak onu, biz kendi hayatımıza da bunu indirgesek. Ben sana bir yalan söylesem, iki yalan söylesem, yarın buluşalım Mustafa'cığım, gelmedim, aramadım da. Telefonuna bakmadım. Bana güvenir misin ya? İtimadın kalır mı?
Yok.
E şimdi Batı bize ne zaman ne söyledi de doğru çıktı. Demokrasi dedi, yalan. İnanmayan Suriye'deki insanlara baksın, buradaki mültecilere sorsun. Irak'a sorsun, Afganistan'a sorsun, insan hakları dedi.
İnsan hakları dedi, yalan.
Magna Carta dediler ya, Batı tarihine bir bakın. Kızılderili soykırımı dediler. Yok efendim Kızılderililer beyazların kafa derisini. Oğlum size saç baş yok ki. Siz asıl yüzüyordunuz ya. İşin tersi failinden bir bakın. Ya bize işte Almanlar dertleri neydi? Ee, ümmetin hamisi olacaklardı. Bizi e, emperyalistlere, en büyük emperyalist kendileri çıktı.